Ne haber?
Ya Ahmet sen deli misin nesin? Sabah ezanını verirken o telefonun Facebook sayfası mı nedir? Orada zırt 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 beğenme sesleri geliydi.
Hocam, ezanı telefondan okuttuğumuzu unutuyorsun sen.
Ya onu uçak modemi ne diyorlar o anı almıyorsun?
Hocam bu sabah unuttum onu ben. Sen de hep benim hatalarımı görüyorsun hocam. Ben sana ne dedim? Yavaş namaz kıldırıyorsun diye cemaat rahatsız oluyor. Ayaktayken hocam içinden 20'ye kadar say. Ondan sonra eğil. Olay bu.
Bak Ahmet habış habıraya da yatıp bana sorarsan bırakıp kaçalım.
Asla hocam. Facebook'tan bir hesap açmışım. Meyvelerini yakında yemeye başlayacağız hocam, şaşıracaksın. Hoş geldiniz bayanlar. Ne alırsınız? Soğuk sıcak içecek bir şey ister misiniz?
Ben bir çay alayım.
Hocam ben de bir açık çay alayım.
Cebimizdeki para bitmek üzereydi. Ben gidelim dedikçe Ahmet yeni planlar peşindeydi.
Hanımefendi, önce isminizden başlayarak derdinizi anlatın bakalım. Hocamızın branşına giriyor mu? Hocam burada, buyur.
Melek Hanım hoş geldin. Hav buraya önce sağ karşımda otur bakayım.
Sizin ne derdiniz vardı?
Hocam ben de hayırlı bir iş için geldim.
Hocam benim bir derdim var.
5 defa evlendim ayrıldım. 5'i de çürük çıktı. Dünya gözümden elmeden o ne sağlam bir herif yapasın diye buraya geldim.
Hocam nereden bildin? Vallahi doğru.
Sende göz var göz. Vallahi hem de 2 tane birden var.
Demek kocanız öleli 6 yıl oluyor. 4 yaşında da çocuğunuz var. Sizin derdiniz benim branşıma giriyor. Önce bir yıldızlamanıza bakayım. Bilseniz sizin yıldızınız çok düşüyor. Sizin yüksek bir yerde okunmanız gerekiyor.
Seni gözlerin görmediği karanlık bir yerde enine boyuna okumak lazım.
Hocam o gözler gider mi o zaman?
Ara ara öyle gidip gelmeler olur ama sonunda dünyanın en mutlu kadını olur.
Hocam duacın olurum o zaman.
Beni takip et.
Hocam yeter ki derdime bir çare bulun.
Beni takip edin.
Tamam hocam.
Sizin derdinizin dermanı Drani'dedir. Buyurun.
Siz ne derseniz doğrudur hocam. Hocam çok iyi geldi. Harikaydınız. Siz her zaman açık mısınız?
Her zaman açığız.
Bize müsaade o zaman.
Tabii müsaade sizin. Sıradaki.
Sizin derdiniz benim branşıma giriyor. Önce bir yıldızlamanıza bakayım. Düşük mü yüksek mi?
Onları kocaya eskitmişsin, gelmişsin şimdi sağlam bir koca arıyorsun.
Bu hocam nereden bildin sen bunları?
Biz biliruk. Toprak altında ölen o kocalarının sende gözü kaldığından gelen kocaların da hepsi eriyi.
Sizin yıldızınız o kadar düşük ki yüksek bir yerde okunmanız gerek.
La bunlar burada ne bekliyorlar?
Hocam seni bana çok methettiler. Çok iyi bir hocadı dediler. Sen bana iyi bir koca bulabilecek misin? Ben onun için yanına gelmişim.
Evet, muhakkak size koca bulunacaktır. Ondan hiç şüpheniz olmaz.
İnşallah.
Malumunuz biz hayır işlerinde kullanmak için kişi başı da 50 lira para alıyoruz.
Sorun değil hocam. Yeter ki koca bulun. Buyur.
Artık diraniye çıkmayı hak ettiniz.
Osman. He. İçeride ne var? Lan ne bileyim. Ama acayip meraklandım ha. La gel gidip bir bakalım oraya.
Bundan kurtulmak için gözlerin görmediği karanlık bir yerde enine boyuna okunman lazım.
Osman. He. Görmüyor musun? Karılar alıyor içeri. Aynen la. Ama aklıma bir fikir geldi ha. Da önce bir Araklı'ya inelim. Haydi gel benden.